Arkadaşlar bugün kısa korku filminden bir kere daha karşınızdayım arkadaşlar. Çok uzatmadan filmimize geçelim. üç, iki, bir, sıfır kısa korku. Arkadaşlar, arkadaşlar bu film arkadaşlar Türkler tarafından yapılmış bir filmdir. Yani hiçbir şekilde Amerikalılar değildir. Bunlar Türk yapımıdır. Ee, Türk yapımı bir filmdir. Ona göre arkadaşlar. Ona göre izleyin. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar buna şimdi asansöre birazdan Türk olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Bu tür şeyler izlemek istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. altı yıl önce çekilmiş. Yani sıkıntı değil. Arkadaşlar bu sıkıntı değil. Buraya kadar her şey sıkıntı değil. Zaten yapıyorsunuz. Bu tür şeyler istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bak Türk konuşacak arkadaşlar, iyi izleyin. Türk yapın bak, Türk yapın. İyi izleyin arkadaşlar. Susun ve iyi izleyin. Allah aşkına. Şaka yapıyorum.
Aşağı mı iniyorsunuz? Hayır, yukarı çıkıyoruz.
Arkadaşlar
Neden kızın binmesine izin vermediniz? Aşağıya iniyorduk.
ay.
Kız ölmüştü de ondan. Geçen hafta lösemi yüzünden kaybettik kızı. Bizzat ben gönderdim morga.
Ölü olduğunu nereden çıkardınız? Kız karşımızdaydı.
Arkadaşlar ölü diyor. Ananı sikeyim. Oğlum bu nedir ya?
Sol kolundaki bilekliği görmedin mi? Ölüleri morga götürmeleri için o bilekliklerle işaretliyoruz.
Oha harbiden öyle miydi?
Bileklik mi?
Bir de sarım diyor öyleydi. Bir dakika arkadaşlar, kolye var mıydı?
Bunun gibi mi yani?
Hemen size göstereyim. Arkadaşlar harbiden de varmış. Bir daha videomuza geçelim. Aynı yerden başlıyoruz. Arkadaşlar buraya geçeceğiz sonra.
Sol kolundaki bilekliği görmedin mi?
Mavi bir şey vardı, gördünüz değil mi?
Ölüleri morga götürmeleri için o bilekliklerle işaretliyoruz.
Aa, bayağı iyi.
Bileklik mi?
Yapımcılarına çok teşekkür ederiz.
Bunun gibi mi yani?
Abi bu ne? Lan bu da mı ölmüş yoksa? Bu muydu? Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik herhalde. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Eee ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Çekme. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu zevkle bu bunların devamı.